Vatandaş geldi. Kardeşim bir hafta sonra kapatacağız. Yolda söyle. Yolu mal sahibi. Mal sahibi Önder abi söylüyor. Yapayım dersin ya. Biz de o arada mal sahibiyle uzlaşmaya çalışırız. Bu işin çıkar yolu mutlaka
Biz tek yolumuz
Orada kazıverin bu arada. Bağlayın. Efendim 5 metreden dolayı işte karayolları bunları idam edin.
şey yok, yazılı bilgi yok. İki otel.
Mensubu arkadaşlarım hoş geldiniz. Ben Ramada Otel ve ERD Otelcilik Yönetim Kurulu Başkanı Önder Erdoğan. Tekirdağ'da Ramada Otel yatırımını yapmaya başladığımdan bu yana türlü zorluklarla karşılaştım. Ben yerel yönetimlerden olması gereken hizmetlerin hiçbirisini alamadım. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yol kendi paramla yaptırdığım imar yolu. Ancak imar yolunun önünde karayollarının seti olduğu için, bakın şu anda bulunduğumuz imar yolunun, beni ana artere bağlayamadılar yolumu. İçinde bulunduğumuz arazi bir vatandaşa aitmiş. Bize tebliğ edildi. Orası vatandaşa ait olduğu için. Dedik ki belediyeye, ya olabilir. Geçmişte biz buradan birilerinden izin aldık, yaptık bu yolu. Vatandaş benim yolumu terk edin diyebilir. Ama siz belediyesiniz. Bize alternatif bir şey üretin. Defaatle dilekçe verildi. Bir sürü alternatif dedik, bakın bu yolumuzu bağlayın yola. Efendim karayollarının 50 metre şartına uymuyormuş. 45 metre burası. Bakın 45 metreymiş, 50 metre şartına uymuyormuş. Bu yüzden ben herhangi bir belediyenin ya da herhangi bir belediye başkanının idam edildiğini duymadım. Tekirdağ'da size karayollarına rağmen onlarca bağlantı ve onlarca yol yapıldığını gösterebilirim. Olay bize gelince niyeyse düşmanca bir tavır var. Dedik ki arkadaşlar görüşün buranın sahibiyle. Neyse parasını ben vereyim cebimden, burayı kamulaştırın. Bana yol verin, yol yol. Ben başka bir şey istemiyorum. Ben özel bir şey istemiyorum. Şu anda hakkım olan imar yolunu istiyorum ya. Ben belediyeden bunu talep ediyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz yer imar yolu. Geçici olarak vatandaşın oradan şurada bir 20 metre bağlamışız. Hepsi bu. Şimdi bugün otelimde misafirlerim var. Birisi bir tabela getirdi. Ramada tabelası. Nedir bu dedik. Efendim işte belediyeciler söktü, yolu kapatıyorlar. Tabelayı gönderdiler size.
Ne yolu nasıl kapatılıyor? İşte buranın arsa sahibi gelmiş şikayet etmiş olabilir. Dersiniz ki belediye olarak, kardeşim burada bir işletme var. Tamam biz gene kapatalım burayı. Ama biz önce o işletmenin yolunu yapalım. Adamlar tabelalamasını yapsın. Ondan sonra yapalım ne yapılması gerekiyorsa. Ve bu esnada yapıcı bir belediye der ki vatandaşa, kardeşim ben burayı istimlak ediyorum. Yasal olarak bilmiyorum böyle bir hak var mı? Ama sonuçta vatandaşın işini çözmek değil mi? Şurada 3-5 metrekare bir şey ya tecavüz. Geldim yolu kazmışlar. Buradan iki kamyon asfalt çıktı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İşte biz burayı kazıyoruz. Niye? Belediyeden böyle bir talimat geldi. Ya şurada 3 metre ilerideyiz ya. Allah rızası için gelin deyin ki kardeşim biz bu yolu kapatıyoruz. Önleminizi alın. Ben de onlara şu soruyu sorayım. Benim misafirim hangi yoldan gelecek? Bunu gösterin bana. Ne yol var ortada? Ne tabelalama var? Ne bilmem ne var? Ben kapatırım. Hayır efendim, burası Muz Cumhuriyeti değil. Kapatamazsınız. Kapatamazsınız. Eğer bunu yaparsanız düşmanca bir davranış içerisinde olursunuz. Ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya.